Ya suya atlayacaklar ya buraya gelecekler. Sulu göz kanka, görüşmek üzere.
<laughs> Abi 50 kişi koşuyor arkandan.
Koşun.
Kur'an çarpsın.
Koşun.
<laughs>
Asker. Tek sıra, tek sıra.
Açsana abi tümünü.
Tek sıra.
Ona silah verir abi. Niye vermesin?
Tabii canım, direkt ona silah verir zaten. Bana ver. Desert Eagle verdi amına.
Aha DBS.
Yanlışlıkla küfür ettim arkadaşlar, özür diliyorum. Buradan kanala hemen dislike atabilirsin. Şaka şaka. Yapmayın öyle şeyler. Ya bu ne arkadaş? Kime bakıyorsun la sen öyle?
Karşı binada.
Aa, karşı binada üst kat.
Sen oradan çık, ben buradan çıkayım.
Hemen oradan çık. Sana odaklanacak. Hemen merdivende, merdivende, merdivende.
Kardeşim. Kardeşim. Türk müsün?
Gördüm. Nerede?
Alsana bunu abi.
Bot mu? Aa, botmuş lan bu.
Yanımda yanımda. Aynen.
Öleceğim mi? Teşekkürler. Çaldım Scar'lı.
Tamamdır.
Çok güzeliz.
Gravlerin oraya. Bizim Mayıs var
Lan! <laughs> Otomatik bıraktı.
Öndeki
Ben bırakmadım. Var mı kitin?
çatı. Bir tane yedi DBS. Oynuyorum.
Oyna.
Yatıyor. Çatıda yatıyor.
Temiz.
Çok iyi. Go to lobby Arabic.
Aa, burada adam var. Hallediyorum ben. Aa, bot bu. Ölsene kanka.
Tamamdır.
Şu çok şaşırtıyor. Dur bir bakacağım lootuna ya. Küt. Bot ama herhalde. Emin değilim bak, karşı kulübe, alt kulübe.
Arka. Ağaçta önümdeki.
Marked a location.
Bu ağaçta bekliyorsan şu an bomba çekmiş. Gelme bana sakın abi.
Tamam.
Sana da atabilir. Dikkat et. Çekti bombayı, atıyor.
Niye atmıyor bomba, elinde duruyor hala. Şu an dümdüz duruyor.
Sana geleceğim.
Şu an dümdüz duruyor abi. Ağacın solunda.
Marked a location.
Bekle o geçtim zannetsin bir. Diyeceğim de ağacı görüyor ki. Oha!
Bas kitini, bas kitini.
Sadece kafama vurdu. Sana koşabilirim değil mi? Cover orası.
Cover cover. Taş var büyük. Bomba attı. Dikkat et. Oy.
Sorun yok.
Var mı abi?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Kitim yok.
Ağaç mı değiştirmiş?
Ha var var. Biri yatıyordu sanki ya. Aha çıkıyor. Geliyor, bir dakika kaldıracağım seni. Abi sadece kafa vuruyor ibne ya. Canları bir. Nereye gitti lan? Ha burada. Ulan aklımı aldı.
Eline.
Ben dışarıda bekliyorum.
Tepeden de ses vardı ha. Bak. At.
Hemen can fulluyorum. İyi arkadaşını kaldırınca vurup öldürmedi bize. Aa oğlum araç durmuş burada.
Aynen.
Bunlar bize gelen, evet, bunlar bize gelenlerde.
Yok be abi, araç yoktu burada.
Yok burada çatıştığımız adamlar vardı ya, aşağıdaki aracı demiyorum.
Aşağıda araç yoktu, bak bak.
Aha.
Bak.
Aa burada.
Dikkat et abi.
Öldü öldü.
Ben de bitireyim o zaman. Bum.
Harika. Ne kadar temiz bomba çekerim öyle ya.
Bu nasıl ölmedi benim bombama? Sen bunu attın sandım sen.
Ağaç. Aa, yok yok ben önümüzdekini atmıştım.
4x attım abi. Aynen öyle abi. Herkese iyi şans bir kere verilir. Abi çok özür dilerim. Abi çok özür dilerim.
Sıkıntı yok, halledeceğim.
Evden bakıyor. Adamsın.
Hangi evden?
Evdekini vermedin mi?
<laughs> Oğlum evdekini vurdu. Dalga geçiyorum artık, adam yok yani.
Aha.
Abi adam.
Devam, devam, devam.
Evlere kafa atıyorum.
Oğlum evlere kafa attın da burada kapışıyor da olabilirdi bu adam.
Canı bir. Şu ağaç.
Çıktığı gibi ölür. Oo, başka sağdan var. Oğlum burada adam var.
Aa, solumuzda adam.
Sulu göz kanka, görüşmek üzere. Oo. Arka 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 arka. Düştü mü o?
Sen de eksiktin.
Oğlum buradaki hala duruyormuş.
En tepede var. Duruyor abi, duruyor. Tepeden birini baydı. Senin bu DP ile bayan duruyor he.
Aynen o duruyor. Oy, vurma kankam, yavaş vur kankam, canımın içi. Uf, ağzıma bomba attı. Bunlar bizimkiler mi lan? Arka bitti.
Burada abi.
Arka bitti.
Bizim çocuklar o. Burada abi. Atakan ses var mı?
Diğerleri nerede? Oy.
Abi solunda da birisi var. Bak solunda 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 abi. Bak önünde. Bas gitme. Atakan ses var mı kardeşim?
Oğlum bu nedir ya?
Atakan sen misin?
Aha.
Abi gidiyor. Helal abi. Direkt bir de bitirmeye oynuyor ya. Abi şaka gibi ya.
Hiç işime yarar hiçbir şey yok. Ölür müyüm lan? Ölmem değil mi? Heh, tamam. Alanı gittiğim yöne ve... Ananı satayım.
Alana düştü abi hepsi.
Hayır, alana bak alana.
Ana dropta birisi mi var? Drop'a baksana. Ya şu yılbaşı şeyiymiş.
Bir dakika, bunlar suya atlayacak.
Suya atlamazlar abi. Köprüde de kapışabilirler. Dikkat et.
Yok, sesini duyarım ya.
Bak arkandan şey geldi. Arkandan bomba şeyi geldi sesi.
Arkamdan değiller, önde bu karşıda patladı. O tekne nereye gitti? Aha.
Bak hala durup. Dur dur dur, sıkma sıkma sıkma.
Görüyorum. <laughs>
Gösterme.
Vurayım mı lan?
Bir bak abi.
Oğlum manyak en derine daldı.
Bir daha.
Tekneye mi gidiyor acaba? Drop'a gidiyor bence o da. <laughs> Ulan çok eli. Oğlum bu ne yapıyor? Allah vurdu yukarıdan. Aha.
Abi ikiye tek.
Ya suya atlayacaklar ya buraya gelecekler.
Ya hiç uğraştım ya.
Aha. Görüşmek üzere yiğidim. Kendine dikkat et Musa.